Klas yine klasını konuşturacak. Emel Sayın ve Erdal İnönü'nün sürpriz karşılaşması. Sazları gelmeyince Emel Sayın seyirciyi nasıl oyaladı? Ünlü sanatçının çocuk sevgisi ve çok özel röportajıyla Emel Sayın cumartesi gecesi Klas'ta. Sakın kaçırmayın.
Sevgili seyircilerimiz, bu cumartesi ve her cumartesi sazlar sizin için çalacak. En güzel şarkılar, en sevilen sanatçılar, sohbetler, şiirler hepsi sizler için. Aydoğan Ergezen'in hazırladığı Çalsın Sazlar, cumartesi gecelerin en sevilen ve en çok seyredilen programı olmaya devam ediyor. Haydi gelin bu cumartesi de
Delta Force ve CIA'nin iki ajanı teröristler tarafından ele geçirilir. Bu olay komandolarla teröristler arasındaki büyük savaşın başlangıcı olur. Kanal D sizleri heyecan dolu bir maceraya çağırıyor. Komandolar pazar akşamı Kanal D'de. Maç heyecanı Telemarkaj'da devam ediyor. Futbolu ve diğer sporları Telemarkaj'da izleyin. Bu hafta Telemarkaj'da göreceğiniz çok şey var.